Erhan Hocam merhabalar. Ben Ankara'dan çok yakın bir takipçinizim. Adım Arzu. Size bir soru sormak istiyorum. Sorum şu. Bu hayatta kaybettiğimiz sevdiklerimizin ruhları bizi görüyor mu? Ayrıca onlarla haberleşmek mümkün olabilir mi? Cevabını çok merak ediyorum ve sabırsızlıkla bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, güzel bir soru geldi yine. Teşekkürler Arzu Hanım. Zaman zaman çeşitli vesilelerle bahsediyorum. Aramızda bu kaybettiğimiz sevdiklerimizle bir tesir alışverişi mevcuttur. Görme meselesi o tabii apayrı bir konu. Görmeden ziyade bir tesir alışverişi var. Biz bir şuur sahasına sahibiz. Onlar da bir şuur sahasına sahip, bedensiz olsalar da esas tabii kalıcı olan, bizimle beraber evren yolculuğuna çıkan şuur sahamızdır. Biz burada beden kullanırken şuur sahamız bedene doğru uzanır. Geçici olarak onu kullanır. Oradan gerekli deneyimleri alır ve tekrar kendi bütünlüğüne geri döner. Yani mesele her varlığın aslında bir şuur sahasından ibaret olması. Şimdi her şuur sahası da bir tesir yayar. Bunu varlık bedeninden de ayrılsa şuur sahası tesir yaymaya devam eder. Bedenli de olsa tesir yaymaya devam eder. Dolayısıyla kaybettiğiniz sevdiğinizi, yakınınızı, herhangi bir insanı düşünürken, düşündüğünüz zaman sizden bir tesir çıkar. Düşünce de bir tesirdir çünkü. Şuur sahanızdan bir tesir gönderirsiniz. O tesir onunla hemen uyum sağlar. Bir sempatizasyon içerisine girer ve algılar onu. Aynı şekilde spatyumdaki, öte alemdeki yakınımız da bizi düşündüğü zaman bir tesir çıkar şuur sahasından. Yayılır bir vibrasyon şeklinde. Biz de onu alırız. Ama nasıl alırız? Bizim onu doğrudan alabilmemiz pek kolay bir şey değil. Neden? Arada çok büyük bir titreşimsel fark var. Şimdi onun şuur sahası ile bizim burada bedenli olarak şuur sahamız arasında çok büyük bir titreşimsel fark var. Buluşamıyor tesirler. Doğrudan bir iletişime giremiyoruz. Bazı özel koşullar olmadığı sürece. Bunlar nedir? Özellikle rüyalar. Rüyalar bizim tabii asıl şuurumuza, gerçek şuurumuza yaklaştığımız gevşeme halleri, uyku durumu. Onlardan çıkan tesir Geliyor bizim şuur sahamıza giriyor günlük hayatımız içerisinde ama orada bekliyor. Eşikte bekliyor. Biz uykuya daldığımız zaman ve ruh beden bağı gevşediği anda bizim zihnimize doğru bir açılım yapıyor. O eşikten atlıyor. Çünkü o gevşemeye ihtiyacı. Çünkü biz bloke ediyoruz. Günlük hayatımız içerisinde bloke ettik onu. Değil mi? Zihnimiz çünkü dünyevi işlerle meşgul. Beta frekansında beynimiz alamıyoruz o çok yüksek titreşimli tesir orada geldi kaldı eşikte. Ne zaman o eşiği atlıyor? Uyku halinde. O zaman o tesir uyku halinde bizde bir takım rüyalara dönüşüyor. Yani şöyle, anneniz vefat etti diyelim. Vefat eden anneniz spatyumda sizi düşünmeye devam ediyor tabii ki. O düşünce geldi, ulaştı sizin şuur eşiğinize ve gece rüya sırasında ne oldu? Şuura girdi. Şuur eşiğini atladı, şuura girdi. Size annenizle ilgili imajlar, sizde, pardon düzeltiyorum bunu. Sizin zihninizde annenizle ilgili tüm hatıralarınız ve imajlarınız duruyor. Ne oluyor? O tesirin kaynağı anneniz olduğu için o imajlarla hemen bir sempatizasyon içerisine giriyor. Çekiyor birbirini yani. Benzer benzeri çeker ilkesine göre çekiyor. Oradan o imajları alıp rüyaya dönüşüyor. Aa, ben ölmüş annemi gördüm diyorsunuz rüyanızda. Halbuki ondan gelen tesir tetikliyor onu. Ondan çıkan düşünce yayını size ulaşıyor. Şuur üstü kanalıyla geliyor. Gece uykuda serbest kalıyor. Şuura akıyor ve orada bir mizansen içerisinde rüyaya dönüşüyor. Bazen daha direkt bir mesaj da gelebilir kişilerden. Bir diğer yolu da tabii medyonomik çalışmalar dediğimiz işte hem spatyum tesirlerine uzanabilen hem de dünya tesirlerine bedenli oldukları için uzanabilen bir aracı varlıktır medyum. Her iki tesir arasında bir böyle bir bağlantı yapar. Oraya da uzanır, buraya da uzanır. Oradan aldığı tesiri sözlere çevirir, kelame çevirir ya da vizyona çevirir. Ve dünya seviyesine indirir oradaki tesiri. Bir transformatördür aslında medyum. Ve aktarır.
Değil mi? Ölülerle hani iletişim kurmak mümkün mü şeklindeki bir sorunun cevabı da bu. Evet, mümkün. Kesinlikle mümkün. Bunun yüzlerce, binlerce defa denemeleri yapılmıştır. Her zaman vardır. Yetkin bir medyum tarafından bu gayet düzgün bir şekilde yapılabilir. Rehberlerin izni ve yardımıyla tabii ki. Orada mutlaka rehberler o işi kolaylaştırırlar ve onların da onayı gerekir. Hatta onların üstündeki varlıkların o hiyerarşik yapılanma içerisinde izinle olan şeylerdir bunlar. O müsaade olursa spatyumdaki varlık dünyaya doğru biraz yaklaşır. Ondan sonra o titreşimleri medyum tarafından yakalanır. Çünkü trans halinde medyumun şuur titreşimleri de ona ulaşacak, onunla adapte olabilecek şekle getirilir. Medyumun rehberi tarafından şuur titreşimleri yükseltilir ki o frekansı yakalayabilsin. O tesiri alır, söze dönüştürür medyum. Ya da yazıya dönüştürür. Yazıcı medyumlukta bir irtibat yöntemidir. Pek çok irtibat yöntemi var. Mesela vasıtasız ses medyumluğu vardır. Direkt öte alemden varlığın titreşimlerini sese dönüştüren çalışmalar, metapisişik, deneysel metapsişik çalışmalarda yapılmıştır bunlar bakın. Yapılmıştır bunların denemeleri. Pek çok. Hatta bilim insanının, şüphecinin varlığı mevcudiyetiyle yapılmıştır. Yani onların gözetiminde yapılmıştır bu çalışmalar. Pek çok irtibat yöntemi var ama her zaman bir aracı sisteme ihtiyaç var. Çünkü düşünün, yani hani dünyevi bir örnek verirsek 1 milyon wattı ne yapıyorsunuz siz? İşte 1 milyon voltluk bir enerjiyi 220 volta dönüştürüyorsunuz. Değil mi? Burada bir söze ya da yazıya dönüşebilmesi için o titreşimin düşmesi lazım. İşte o vasıtalığı yapan, o transformatörlüğü yapan kişiye biz medyum diyoruz. Her zaman söylüyorum, medyumluk konusu geldiği zaman şunu mutlaka ifade etmek istiyorum. Ben medyumum diye ortalıkta gezen şarlatanlara itibar etmeyiniz. Gerçek medyum bir vazife yapan kişidir. Büyük bir vazife işidir medyumluk. Yukarının adamı olmak demektir. Yukarının adamı olmak demektir. Bilgiyi asla sadık şekilde alıp aşağıya aktarmak demektir. Medyumluk maalesef içi boşaltılmış bir kavram haline getirildi. Onun için mutlaka bunu da vurgulamak istiyorum ama çok önemli bir vazifedir. Dediğim gibi onlarla iletişim bu şekilde. İşte en temel hepimizin hayatında olduğu için bahsettim. Rüyalar. Mutlaka rüyalarda o iletişim kuruluyor. Onun dışındaki iletişim yöntemleri ise artık medyonomik olaylar dediğimiz o başlık altında incelenebilecek olaylar. Yazıcı medyumluk, işte trans medyumluğu, sezgi medyumluğu, materyalizasyonlar, yani fizik medyumluk falan, bunların hepsi tabii ki öte alemle bir iletişim yöntemi olarak sayılabilir değerli Arzu Hanım.